Maalesef bu yıl çok sayıda Muğla'mızda ve çevre illerde de üzücü şekilde yangın haberleri çok sık almaya devam ettik. Dün akşam da Muğla'mızın Dalaman, Menteşe ve Milas ilçelerinde çıkan yangınlar oldu. Sayın Valimizin koordinasyonunda karadan ve havadan müdahaleler gerçekleşti. Milas'taki yangın kontrol altına alındı. Menteşe ilçesinde Turnalı mevkiinde on yedisi yazlık konut, yirmi dokuz yapı zarar gördü. yetmiş beş hane de tahliye edilmek zorunda kaldı. Dalaman ilçesinde de Taşbaşı ve Elcik mahallesinde seksen beş yapı tahliye edilmek durumunda kaldı. Dalaman ve Menteşe'de yangınlar şu anda devam ediyor. Ama müdahale de devam ediyor. Çok şükür bir can kaybımız yok. Tarım Bakanımızla da görüştük. Tarım Orman Teşkilatımız da bu konuda gayretlerini sürdürüyor. Havadan, karadan söndürme işlemleri devam ediyor. Sayın Valimiz de sürekli irtibat halinde. Biraz sonra da zaten yangın mahalline kendileri iştirak edecekler ve oradaki çalışmaları kontrol edecekler. Orada çalışmaları sürdüren yangın söndürme ekiplerine kolaylıklar diliyorum. Muğlalı hemşehrilerimize, Dalamanlı, Menteşeli, Milaslı hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Rabbim bu tür yangınlardan, her türlü felaketten ülkemizi korusun diyorum. Tedbir almamız lazım. Özellikle ormanlarımızı korumamız lazım. Onlar bizim yeşil hazinelerimiz. Dolayısıyla onların yangına maruz kalıp kül olmalarını biz hazmedemeyiz. Topyekün köy halkları da, orman köylülerimiz de bu konuda yoğun bir gayret